Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen Royal Pass'imizi açacağız. Şu an geldi dostlar. Royal Pass'imizi alıyoruz. Royal Pass'imizi açacağız ve fullleyeceğiz. Phantom Wonderland sezon on sekiz demiş. Hemen buradan devam ediyoruz. Yükseltilmiş pasımıza gelip elit pasımızı açtık kankam direkt. Biz zorlamıyoruz. Direkt zaten on üç olduk. U C'lerimizi seçiyoruz. Böyle bir kıyafetimiz var. Kıyafet çok güzele benziyor. Benim, ben perisetlerini çok severim. Yine perisetin değişik bir modeli gelmiş ki bunu giyerim ben. Akşam kelebeği seti. Şöyle bir minimiz var. Fena değil. Saç da çok güzel. Saç da çok güzel. Çanta da nice. Evet evet sevdim ben. Güzel. Hemen fullleyelim kankalar R P'mizi. Geliyoruz. Öncelikle aktivite paketimize geldik. Buradan satın al diyoruz. Hemen dört tane alıyoruz kankalar. Direkt elliye fullledik. Şimdi tek tek bakalım. Direkt merak ediyorum. Hiçbir içeriye bakmadım. elli olduk. Aynen hepsini al diyelim. Tek tek bakalım. Bu mu bu mu derseniz kankalar. Yani arada kaldım ama yani ben karar veremedim. Sanki bu daha iyi gibi. Ben böyle bir set giymem. Ama çok arada kaldım. Bir dakika. <laughs> Kankam çok arada kaldım ben bu kıyafetlerden. Ha, şöyle bakalım. Aynen şöyle. Yok bu set yok kankam be. Sanki diğer set diğer sette çok yok yok kankam, bu daha iyi. Bunu alıyoruz. Karar verilmiştir. Şöyle bir kırmızı set, şöyle bir başlık aldık. Şimdi hepsini al diyelim, tek tek bakalım. Şöyle bir çanta süslememiz var. Bu da güzel. Nice. Bombamız gene bir nevi iyi. Uçak her zamanki gibi dandik. Emojiye bakacağız. Scar'lımız yükseltilebilir. Scar'la çok benziyor. Periköy Scar'lı çok beni almadı. Yani hepsi bu kadar mıydı? Yani bu sefer sanki azmış gibi oldu bir şeyler ama yani P U B G azaltıyorsun sanki bir şeyler ama canın sağ olsun. Kıyafetlere bir zaman bakalım.
Şöyle bir iki sezonda ikinci sırada vardı galiba. Yok, bu kıyafet güzel. Ben şu karakteri hemen kadın karakter yapalım. Hemen şöyle Sofya'mızı alalım. Kullan diyelim. Bu kıyafeti ben çok merak ediyorum. Oo, güzel. Ama e, hit yüksek. Ha, önce takımımızı da kuralım. Hemen arkadaşlarımız gelecekler çünkü. R P takımımızı kuralım. Hemen bir hızlı davet atalım. Takımımızı kurduk kankalar direkt. Ya bu sefer biraz geç kaldım R P takımı kurmakta ama. Hemen birisi gelmiş. Yok. İki kişi oynuyor. Kimse gelmemiş. Ama birazdan dolacak bu. Yani bir saat iki saat aralığında bayağı bir dolmuş oluyor. Hemen şunları yapalım. Kıyafetlere bakacağız şimdi. Kıyafet yani güzel. Biraz daha kapalı olsaymış etek. Tabii çok açıkta olmuş ama olsun. Diğer kıyafet bu. Yani diğer seti almadığıma pişman değilim. Bu set daha iyi çünkü. Şöyle başlığına bakalım. Saçı da çok güzel. Ben saçı da beğendim. Saç güzel, nice. Bu kıyafetin seti bu şekilde. Yani oynanabilir. Böyle yok aman aman bir kıyafet değil ama oynanabilir. Saç güzel. Bu bununla mı geldi? Bende var mıydı bu? Vardı galiba. Aynen. Diğer kıyafetle beraber şu peri setiyle bakalım. Oo. Ya bu biraz harbiden iyi oldu. Çantasını da şöyle giydirelim. Evet. Güzel, güzel. Çok böyle kötü değil. Ağam şaham da değil. Scar'lımız şöyle bir Scar. Yani ben buna benzettim ama ben Scar'lar birbirine çok benziyor. Onun dışında silahımız keskin nişancıda mini de şöyle bir silahımız var. Ama tabii biz yükseltilebilir silahımızı kullanacağız. Onun dışında S K S gelmiş. Hı. S K S fena değil. Benim bu S K S'm de güzel ama bu da fena değil. Yine eski S K S'miz kalsın. Onun dışında bir silahımız yok. Çanta süslememizi de yapalım. Güzel. Bence güzel durdu. Ama sanki bununla <coughs> başka bir çanta daha güzel duracakmış gibi geliyor. Hangi çantayı yapabiliriz? Bu olmadı. Bu olmadı. Yani yok. Zaten bu çantayı ben çok sevmiyorum. Şu. Yani ya. Fena durmadı. Evet evet bu. Bu çanta bununla kalsın. Elimize de bu M dördümüzü alalım. Nice'tır. Güzel. Böyle kalsın. Uçak kaplamamız böyle. Çok beğenmedim açıkçası. Yani her zamanki gibi ama bu şu S iki G uçağı her zaman top tenimizde.
Onun dışında şu paraşütü vermiş galiba. Bu paraşüt altın savaş paraşütü diyor. Bu kalsın. Bu totemimiz bizim. Aslında şu daha tatlı ya, böyle siyahlı bir yağlı bir şey olsun. R P bu şekilde dostlar. Yani sadece bir de şu güzel kıyafet var. Yani bir de olması da güzel. Ama elite koymasa normal insanlar da alabilseydi aslında güzel bir kıyafet. Saçı yine aynı şekilde ben çok beğendim. Onun dışında çanta yine nice diyebileceğimiz bir kıvamda. Evet, şu emojilerimizi unuttuk. Emojilere bakalım. Yeni emojilerimiz. Alınma tarihine göre sıraladık. İlk emojimiz bu. Vay, güzel. Fena değil. Böyle dandik bir şey. Bak bu güzelmiş. Şöyle danslar iyi oluyor. Yani TikTok çekenler daha çok ilgileniyor bunlara tabii de. Onun dışında herhangi bir şeyimiz yok dostlar. Yani alabileceğimizin nice'ını aldık. Şöyle bu da şeyden gelen kıyafet. Persize'den gelen kıyafet. Ama ben bunu beğendim. Ben bunu kullanırım. Buna güzel bir maske de şöyle yapabilir miyiz? Yani nasıl bir maske olabilir? Gözleri falan ya yüzü çok güzel. Emilia'nın yüzünü kapatmayalım biz. Değil mi? Şöyle kalsın bak, ben gayet nice. İng- İngiliz'in kafasından. Ha? Manyak kuş. Yani şu kurdu da bir onlu deneyelim mi dostlar? İlk onu da çıkartabileceğimi düşünüyorum. Ben bunu alacaktım zaten ama üç yüz seksen iki U C var. Bir onu deneyelim. Bu videoda da gelirse tadından yenmez. Hadi verirsin. Ama güzel kupon verdi bir sürü. Vay be. Demek ki bunu üç dört K'ya çıkartıyorlarmış. Yani üç dört K'ya ben de alırım bunu. Zaten şimdiden altmış dört tane şeyimiz oldu. iki yüz ellide alıyoruz. Çok rahat, e, altıncı onda falan çıkaracağız gibi duruyor. Hatta bir tane tekli atayım. üç verdi. Bir tekli daha atayım. Animasyonu geç diyeceğim. üç verdi. Şimdi geldi kankalar bak. Geldi. Yok, vermedi. Avatarımız şu şekilde bir avatar sunuyor bize R P'miz. Ve şöyle bir çerçeve. Çerçeve de yine nice böyle. Çok böyle abi şu an bir çerçeve değil. Ona göre kadar birçok güzel çerçeve var. Mesela şöyle sade daha böyle soft çerçeveler daha iyi oluyor. Eldeki kıyafet yine şu şekilde. Yani çok oynanır mı bununla? Oynanır böyle zevkine. Ayak detayları falan çok değişik geldi bana. Yani ben oynamam bununla ama şununla oynarım. Bunu sevdim. Çünkü kıyafet cidden hoşuma gitti. Ben normalde peri kıyafetini çok severim. Yani peri tarzı kıyafetleri. Normalde şu kıyafeti ben neredeyse yani aldığımda üç dört sezon giymişimdir. Şu kıyafet dostlar. Yani Aşırı ama aşırı sevdiğim bir kıyafet. Tabii Emila'da biraz değişik durdu. Normal klasik karakteri daha güzel duruyor. Bir de bronz yapınca Emila çok beyaz oldu böyle. Kezban'a benzedi. <laughs> Neyse şöyle kıyafetimiz kalsın. Alınma time'ı. Evet ben şu an bu nice oldu ya. Ben sevdim bunu. Emila'ya yakıştı. Burada yine sisimiz vardı galiba. Aynen. Sis de şu şekilde. Ama yine ben bu smoke'u kullanırım. Alışmışım. Gözüm buna alışmış. Bombada da buna alışmış. Kendinize iyi bakın kankalar. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Royal Pass çekilişlerimiz TikTok yayınlarımız üzerinden oluyor. TikTok yayınlarımız yapıldığı zaman sezon açıldıktan iki gün sonra yayınlarımız oluyor. Yayınlar ortalama üç dört saat sürüyor ve Royal Pass çekilişimiz oluyor. Bir kişiye, iki kişiye, üç kişiye, beş kişiye o anki yayının akışına göre, katılıma göre Royal Pass veriyoruz. Bilginiz olsun. Royal Pass Plus veriyoruz bu arada. E- Elite veriyoruz. Aklınızda bulunsun. Her zaman da bekleriz. Ben bu hareket etti, ediyormuş ya. Ben bunu yeni fark ettim. Nereye gitti? Aha indirme şeyi kayboldu. Aha burada. Altta. Ben bunun hareket ettiğini yeni öğrendim kankalar. Siz biliyor muydunuz bunu? Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere dostlar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı da unutmayın.